Herkese merhabalar. Şu an biraz daha kuytu ve utanmayacağım bir yer bulmaya çalışıyorum. Ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir alışveriş videosu çekeceğim ama bunu tek başıma yapmayacağım. Muhtemelen zaten başlıktan <laughs> ve Instagram'dan duyurduğum için şu an boşu boşuna heyecan yaratmama gerek yok ama buraya jenerik mi girsem acaba? Evde hep gülen biri. Neyse, cadde halkı benim delirdiğimi <laughs> düşünmeden. Bugün Zeynep'le, yani sizin tanıdığınız ismiyle Sihirli Annem Çilek'le buluşacağız ve iki farklı video çekeceğiz. Onun kanalı için yılbaşı konseptli, yılbaşına dair neler varsa onları birlikte bakacağız. Otopark girişinde duruyorum da araba girecek zannettim. Benim kanalım için de kış için çok güzel kıyafetler olacak. Böyle kız kıza bir alışveriş günü ilan ettik ve tabii ki sizsiz olmazdı. Şimdi biz birazdan buluşacağız bakalım. Bu arada böyle laps diye konuya girdim ama beni ilk defa görenler için ben Aygül. Kanalımda kendi günlük hayatımı paylaştığım videolarım, bakım, moda videoları, saç videoları, polis geliyor. Tarifler denediğimiz videolar ve aynı zamanda işte pandemi biterse yurt dışı videolarımla içerik üretiyorum. Eğer yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, yanımda kim var?
Ben varım.
Zeynep'leyiz.
<laughs>
Buluştuk biz. Şimdi onun kanalı için de işte o dediğim hediye, yılbaşı hediyeleri konseptli videoya da başladık.
Evet.
Paşa Bahçe'yle başladık. O videoya da gidip mutlaka izleyin. Çok güzel öneriler veriyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi de benim için Zara'ya giriyoruz. Size böyle yeni sezonda neler var, kış için neler alabilirsiniz, onları anlatacağız.
Güzel kombinler. Hadi bakalım ilk durağımıza giriyoruz.
Aynen.
Daha çok Aygül ve kombinleri için buradayız.
<laughs> Şu an <laughs> Vlogception. Şimdi Zara'ya geldik.
Ama bu benim pantolonumdu.
Ya.
Müthiş bir pantolon. Bu gibi ben pantolonu bulamam.
Mamcin mi?
Bu nasıl biliyor musun?
Bakayım paçaları.
Belden oturuyor.
Hı hı.
Bacaklardan sonra biraz bol geliyor. Hani bu yeni modalar var ya.
En sevdiğim tür. Aynen. Ne kadarmış fiyatı bakayım. 229. Valla bence Zara'ya göre mantıklı.
Bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle değiyor. Ben çünkü çok zor pantolon buluyorum.
Aynen.
Bayağı minyon biri olduğum için. Bu çok
Ben de öyleyim, <laughs> seni anlıyorum.
olsun, ben senden biraz daha minyonum.
<laughs>
Bu pantolon çok iyi.
Yok, bunların fiyatları bak mesela bunlar da 199. Zara'ya göre o kadar da değiller yani. Hani çünkü Zara'nın fiyatı...
Sayın müşterilerimiz, çantalarınızı, cep telefonlarınızı...
Bakın. Ay çok çok tatlı ve nakış bu. Çok güzel. Böyle bir sweatshirt var. İçi de böyle şeyli, yine polarlı. Şunlar hakkında ne düşünüyorsun Zeynep? Biraz gereksiz değil mi yani hani?
Bana olmuyor. Yani şöyle, bana olmuyor.
Yani zaten hani bu kadar yünle bu kadar şort ve bu 200 lira.
Bunu kaldıran insanlar var.
No yani.
Ben asla giyebileceğim bir şey değil.
<laughs> Ben değilim. <laughs> Ben değilim.
Ben de değil.
Elveda.
<laughs>
<laughs> Bakın şöyle yumuşacık bir şeyler buldum. Mavisi de var. Şunlara dokunsana Zeynep.
Harika.
Çok güzel.
Ve mesela bak fiyatı da bence gayet iyi.
Aynen. Hediye olarak da alınır. Kendinize de alıp böyle kendinize sürekli dokunmak <laughs> isteyebilirsiniz. Çok güzel. Aa evet.
Ay.
Bunların da her rengi varmış.
Ay bunun da dokusu çok güzel bak.
Aa yumuşacık. Ne kadar fiyatı? 200 lira ve her rengi var.
Lila, beyaz, sarı, şöyle gül kurusu gibi. Bunlara bakabilirsiniz. Kesin sevdiğiniz bir renk çıkar <laughs> yani bunlardan. Şu bluzları da bütün bloggerlarda sen de görmüşsündür.
Tabii canım.
<laughs> Şu herkeste var.
<laughs> Ben de aldım bu arada. Aynısı değil ama benzerinden aldım.
Evet, evet. Çok güzel duruyorlar üstte böyle sardığı için.
<laughs>
Bunların da hemen size fiyatını söyleyeyim. Bunlar da 89 liraymış. Aslında böyle hani yılbaşında muhtemelen senin planın var mı mesela? <laughs> Ev.
Ev herhalde gibi yani.
Yani herkes zaten belki yasak bile gelebilir.
<laughs>
Herkes evlerde olur diye düşünüyorum. O yüzden hani böyle hem eve gidebilecek hem şık durabilecek şeyler alabilirsiniz. Fiyatı da aslında pahalı değil.
Hey, bir jeanle falan çok güzel olur.
90 liraya. Aynen. Çok güzel.
Renge bak.
Evet ve bu böyle şey güzel yani hani poşet poşet olan kumaşlardan değil, gerçekten bayağı iyi materyali. Rengi de çok güzel. Fiyatı da hatta 169 TL.
Hemen görelim, hemen görelim. Bir dakika, göremedik. Gördük. <laughs>
Mesela böyle full siyah giydiğiniz bir gün şunu kapatayım. Gayet yes.
Yes, tam puan. 10'da 10. <laughs>
Fırsat köşesi. Ama 129 yazıyordu.
Hangisi 129? Ha, yo bu 119. Bu mu?
Çanta seçenekleri var.
Bu 129'muş ya.
<laughs> Bu mu denk geldi kısmetimize?
Hayır ya. Hayır.
Bak oldu valla. <laughs> Çok güzel oldu. Bundan Mango'da da vardı. Haki şeyler.
Tahminin var mı fiyatla ilgili?
Valla Zara uçtu ya.
Çok uçtu.
<laughs> Çok uçtu.
Ben 800'den aşağı değildir diyorum.
Aynen benim de gönlümden o civarda geçti.
Aa!
800 nokta atışı.
İnanamıyorum.
Sen bu işi biliyorsun. <laughs> Sen bu işi biliyorsun.
Bu tarz benim. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs> Ama yani 800'lük mü? No, no.
Trendyol'dan al.
<laughs> Hemen muadillerinin linkini verelim. Gerçekten ya. Mesela yani evet.
<laughs> Bu çok güzel ama yani biraz
Ama yine 700 yani Zara bu fiyatlarda değildi ya. Hani onları da biliyoruz ya. O yüzden böyle biraz içimiz sızlıyor.
tabii kurdan da kaynaklanıyor.
Aynen, aynen dövizden dolayı.
Onun da etkisi var.
Eşofmanlar var böyle. Eşofman altları ve eşofman takımları var. Ve onların fiyatları bence o kadar uçuk değil bu arada. Onlara bakabilirsiniz. Bu ara çok böyle eşofmanlar da moda ya böyle aynı renk. Özellikle bunlar bu renklerde bir şey ya da bunun bir açık tonu bu renklerde takımlar. Alt üst eşofman takımı giyiyorsunuz. Üstüne böyle bir tane camel kaban atıyorsunuz ve böyle şık bir şey oluyor bir anda.
Aynı influencer oluyorsunuz.
Aynen. <laughs> Tam influencer style.
<laughs> Aa bak bak şu kombin bak, çevirsene.
<laughs> Gerçekten.
Botları sayma.
Ay, hazır varmış burada. Ay bu da çok güzelmiş ama benim boyum yetmiyor <laughs> böyle şeylere.
Benim de hiç üzülme.
<laughs> Ama çok güzel.
<laughs>
Zarif buluyorum böyle şeyleri. Şunlar var. Bunları da çok fazla görmüşsünüzdür. Birazcık bunun fiyatı pahalı, 500 liraymış ama böyle mont yani, evet.
Bu çok kalın bu arada, mont gibi. Ya bununla insan pişer aynen.
Kaşe yünlü, aynen. Bayağı sıcak tutacak bir şey. Bunları çok fazla böyle hem ekose şeyler moda bu sene hem böyle oduncu gömlekleri vesaire, o havayı da bunlarla verebilirsiniz. O yüzden düşünebilirsiniz. Mont olarak düşünüyorum.
Bu mont olarak düşünülür. Hiç gömlek kumaşı değil.
Aynen. Aynen.
Çok şıkmış.
Aynen.
Aha bulduk yine.
<laughs> En azından 100 lira daha uygunlarını bulduk. Burada da iki farklı yine seçenek var.
Yine bayağı kalın gözüküyor.
Aynen, bunlar da bayağı kalın. Arkadaşlar bu sezon böyle triko takımlar moda ya. Hem alt hem üst triko takımlar. Onlara da bakabilirsiniz. Zara'da da var. Başka uygun fiyatlı muadillerini de zaten bizler de paylaşıyoruz. Sizler de görüyorsunuzdur. Yine bir tane edinebilirsiniz böyle bir şey bence.
Bence özellikle hafif uzun boyluysanız kesinlikle çok güzel oluyor.
Aynen, çok güzel.
Bu arada ben de şunu göstereyim. Baksana.
Bayılırım ben böyle parlak şeylere.
Ben de hemen fiyatını görelim.
Hemen fiyat 270 lira.
Ama çok güzel.
Ama bu yünlü. Bu da yine sıcak tutacak bir şey.
Evet.
Çok fazla deneyemiyoruz bu videoda. Malum koronadan dolayı ama <laughs> şöyle siz hayal gücünüzle.
Ay bu çok prenses.
<laughs> Şöyle şuradan Zeynep hemen gözleriyle bir çanta kestirdi ve çantaya bakın.
Çok prenses. Bakar mısınız?
Ben çok severim küçük çantayı. Bu da böyle haki tonlarda o kadar güzel ki yumuşacık ve zinciri de güzel.
Kumaşı çok güzel. Zinciri.
Yani ağır değil böyle hani elinizde. Ben şeyi çok sevmiyorum. Zincir olup çok ağır olup <laughs> ağır bir şey taşımayı çok sevmiyorum. Bunu çok beğendim ve en güzel tarafı fiyatı 170 lira. Yani aynen.
Aynen. Birçok çantaya göre çok daha uygun fiyatlı Mango fiyatları.
Uygun fiyatlı.
Sen dedin ya biraz önce.
Aynen. Şöyle botlar buldum arkadaşlar. Şu boğazı daha dar olanlar mom jeanlerle bence çok güzel duruyor. Bunların topuk boyu da bu arada ideal. 460 liraymış bu. Siyahı da 360 lira siyahı da. Şu olay her zaman kalbimi kırmıştır. <laughs> 20 euro. <laughs> 20 euro. Türk fiyatını şimdi bulayım size. 170 lira. Şöyle ışıltılı şeyler de var. Bilmiyorum yılbaşında böyle pırıltılı pırıltılı yerlere gider misiniz ama böyle çok fazla seçenek var. Aklınızda bulunsun. Şimdi H&M'e geldik ama H&M'e HES koduyla giriyormuşuz. Onları hazırladık. Burası bildiğiniz krem tonlarda o kadar güzel duruyor ki. Ferah ferah şu an içimi açtı H&M. Ben bayağıdır H&M'den pek bir şey almıyordum. Zaten bayağıdır mağazada gezmiyorum ben. Genellikle online'dan alıyordum ama şu an içimi açtı bu mağaza. Ay ama ya. <laughs> Yılbaşı şeyleri gelmişti. Bunlar ellerinde mi kalır <laughs> acaba şu an? Emin olamadım. Aa, peluşlar var. H&M'in peluşları çok başarılı oluyor bence. Fiyat bilgisi veriyorum. 400 lira. Bence uygun fiyatlı çünkü bayağı uzun. Yere kadar bir peluş. Üstünde de göstereyim hatta size. En azından dış giyimi gösterebilirim diye düşünüyorum. Dur Zeynep nereye gitti? Ona çektireyim. Dış giyim deneyeyim en azından dedim.
Dene kız dur ben seni çekeyim aşkım.
Sen şey çek. Aşırı yumuşak ve çok güzel.
Mi? Var ya şu an hemen dokunuyorum.
Yumuşacık dokunsana. Çok yumuşak.
Ay. Ay buna bayıldım. Ne kadar bunun fiyatı?
Bence verilir yere kadar.
Bence kesinlikle verilir. Çünkü artık kürkler fiyatları çok yükseldi. Ay çok güzel oldu.
<laughs> Evet.
Bu sefer de kısa bir şey deniyor Aygül.
Göstereceğim. Kısa ve açık renk. Ay hiç de bedenine bakmadım. Kaç beden bu?
Medium.
Tamam.
Olsun. Ama medium olmasına rağmen bol bol durmadı üstünde.
Aynen. Üstüne bir de kazakla düşünürseniz.
Güzel oldu bu. Aynen.
Bu diğeri kadar yumuşak değil. Ama bu da güzel bence. Ve fiyatı 250 lira.
Gayet iyi.
Diğer mağazalara göre bence uygun fiyatlı. Buna da bakabilirsiniz şöyle.
Çok hoş oldu biliyor musun sana? Saçlarına falan bayağı yakıştı.
Tam böyle lise asi ruh kombinleri.
Gerçekten tam olarak Aygül'ün dediği gibi.
Bayağı. <laughs> Kırmızı, siyah böyle bir sürü kombin karşıladı bizi bu katta. Bir anda prenses olmak isterseniz danteller falan da vuruyor tabi arada. Bu gerçekten bayağı güzelmiş bu arada. Yine bir peluş buldum <laughs> buradan. Ben niye bu videoda peluşlara bu kadar taktım bilmiyorum ama yumuşaklık beni çok cezbediyor galiba. Yine bunu da söylüyorum. Bu da 250 lira. Oo, bu çok uygun aslında. Bayağı da kalın çünkü. Kumaşı da yumuşacık. Boyu falan da bayağı iyi. 250 lira arkadaşlar, buna bakın.
Aygül bak seninkinin biraz kısası.
Ne? Aa evet. Bak bu o mu?
Aynısının biraz kısası.
Ben de tam onu gösteriyordum.
Aa evet aynılar.
Siyah, evet. 250 lira mı? Dur bakalım. Evet. Çok uygun değil mi fiyatı?
Bu çok iyi.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bunu çok beğendim şu an. Bu arada beyazı.
Bakınız.
Galiba beyazını daha çok beğendim.
Ekru, aynen bu da çok güzel. Büstiyerler var. Bunlar da çok güzelmiş. Biraz mağazaların içleri çok sıcak. O yüzden çok terliyorum. Ve maske de var. O birazcık bizi zorluyor. Çekim yapmanın hani o gizli birazcık yapmaya çalışıyoruz çünkü kızıyorlar. O da zorluyor. Aa, simle bir yere geldim bu arada ben konuşurken. Çok güzel bir yere geldim. Tam yılbaşı yerine geldim. Bakınız kazaklara. Burası tam işte mesela evde yılbaşı kutlamalık. Kot, kazak, hem parlak yılbaşı hem kot, ev rahatlığı. Gerçekten çok güzel. Burada renk renk bluzlar var. Elbiseler var böyle drapeli yine. Bakın burada da bir sürü. Bak, aa bu çok güzelmiş. Kadife bir bluz. Böyle parlak. Sırt dekoltesi var böyle. Fiyatına hemen bakalım. 80 lira. Bunu denesem mi acaba ya? Çok deneyesim yok <laughs> üstüme bir şey. Bunu gerçekten çok beğendim. Özellikle sırtına vuruldum. Eğer böyle yılbaşı akşamı mesela evde olunacaksa böyle bir şey tercih edilebilir. Çünkü yani hani kısa etekler ya da böyle başka bir dekolte sizi zorlayabilir ama sırt dekoltesi her zaman için rahattır ev için. Mini bir elbise buldum. Bu da yine kadife. Arkası böyle. Sırtınızda böyle taşlar oluyor. Çok beğendim. Deneyebilseydim üstümde gösterirdim ve bence bu güzel dururdu mesela. Ben böyle elbiseleri seviyorum. Küçük elbiseler <laughs> bende iyi duruyor. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Ha, Zeynep'i bulayım derken tam onları gösterecektim. Çok güzeller.
Ay şuna bakın. Ben de şunu çekeceğim.
<laughs> Çok güzeller. Burada böyle şeyler de var. Eğer seviyorsanız böyle aksesuarları, hani üzeriniz böyle düzken bile aslında
Çok güzel. Bunları hem hediye olarak alabilirsiniz.
hareketlendirebilirsiniz. Hediye olarak falan da alabilirsiniz bunları. Kendinize de alabilirsiniz. Aa, bu da çok güzelmiş.
Görebiliyor musun?
Hem de fiyatı 30 lira ve 5 tane küpe var içinde. 6'ymış hatta.
Ay harika Aygül.
Bunların hepsine bakabilirsiniz. Çok güzel. Bu sezon şu postallar da yine çok moda. Hatta bunların modası geçmiyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları 200 liraymış. Beyazı var, siyahı var. Böyle haki rengi ve bordosunu yapmışlar. Hatta bordo değil ya, mor gibi bir renk. Bunlara da bakabilirsiniz. Ben bayağı beğendim bunları da. Bence H&M aksesuar konusunda da çok başarılı. Bu işte atkılar, bereler vesaire. Biraz utandım şu an, insanlar var.
<laughs> Ama ben beğenirim H&M'in aksesuarlarını. O yüzden bunlara bakabilirsiniz. Bayağı bir seçenek var çünkü. Özellikle böyle pastel tonlar seviyorsanız siz de benim gibi. Çok seçenek var, bakar mısınız? Fiyatlara da birazcık örnekler vermek isterim. Mesela bu pomponlu bereler 50 lira. Yine tabii ki çok fazla aksesuar var arkadaşlar. Ben böyle internetten çok bazen kestiremiyorum bu halka küpelerin boyutlarını vesaire. Şimdi buradan bakarak almak iyi olacaktır. Ne çok büyük ne çok küçük seviyorum çünkü. Bakalım başka ne seçenekler de var. Bak gözüme şu an çarpan değişik şeyler de var çünkü. Kolyeler, yüzükler, küpeler, aklınıza ne gelirse. Hani böyle aksesuar tarzı bir şeyler almak isterseniz mutlaka H&M'e uğrayın derim. Bayağı coşturmuşlar <laughs> şu an burayı. Mesela şunun boyutu bence çok güzel. Rengi, altın rengi falan da çok güzel ama çok ağırmış bu ya. Ben bunu kulağıma taksam kulak memem aşağı düşer. <laughs> Aa, bakın avokadolular var. Çok güzel. Ananaslı kolye. Şöyle setleri, takımları çok beğeniyorum ama benim kulağımda bu kadar delik yok <laughs> arkadaşlar. Öyle bir sorunumuz var. Çünkü benim burada bir deliğim var. Kulağım küçük değil de kulak memem küçük. Yani buraya ikinci delik geldiği an bu kıkırdağın üzerine geliyor gibi. O yüzden kıkırdağımı deldirmem gerekiyor. Ona da birazcık böyle çok emin olamadım. O yüzden böyle ikinci, üçüncü delikler yok. Burada da yok. O yüzden <laughs> böyle şeyler takamıyorum ama çok beğeniyorum. Delik olmayanlarından bulursam alabilirim aslında böyle burayı süslemek için. Ya da deldireceğiz, bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar yılbaşı için böyle her zamanki gibi kırmızı iç çamaşırları ve pijamalar da var. H&M aklınızda olsun diyorum. Şimdi de durağımız Mango arkadaşlar. Kocaman bir %50'ye varan indirim varmış. Bakalım burada neler çıkacak karşımıza. Mango'da çekmemize izin vermiyorlar. <laughs> Ama burası bir çanta cenneti. Fiyatlar da uygun çantalar için. <laughs> Her an yakalanabilirim ama yine de çekiyorum.
Ya fikrini de söyleyebilirsin bu arada.
Ben bayağı beğendim. Gerçekten.
Şu da var ama.
Yok, bu daha bence. Senin elindeki daha güzel.
Çok kullanışlı.
Mango biraz asabiydi <laughs> arkadaşlar.
Evet ya.
Yani gerçekten çekmemize izin vermedikleri gibi genel böyle bir tavır da agresifti.
Mango kalp kırdı gerçekten.
O yüzden çok şey yapamadık. Bak böyle çektirmiyorlar. Sonra ben arkalarından kötü konuşuyorum. Daha kötü <laughs> oluyor.
Değil mi? Bak ben onu anlamıyorum işte. Sanki Mango'ya girip ne kötüleyeceğim.
Gerçekten.
Tam tersi övdük.
Aynen. Gerçekten.
Çantalarını övdük o kadar.
Aynen, çantaları hem uygun fiyatlı hem güzeldi. Çekemedik işte böyle yaptıkları için.
Evet.
Bir de laf yedik. <laughs> Bunu da söylemiş olayım. <laughs> Hemen küçük bir mola verdik çünkü D&R'a uğradık ve çok güzel ajandalar var burada. Ben bir ajanda delisi <laughs> olduğum için bu kısmı da bayağı sevdim. Yılbaşı temalı da bir sürü ürün var. Hepsini Zeynep'in kanalında izleyebilirsiniz detaylıca. Fiyatları falan da söyledik orada.
Arkadaşlar şimdi Boyner'e geldik. Boyner'de de çok fazla işte pijama, iç çamaşırı vesaire yılbaşı konseptli bir sürü şey var. Ve mesela bunlar indirimde. Gerçekten bayağı güzeller. Buraya da bakmanızı tavsiye ederim. Çok bir şey bulamadım Boyner'de kıyafette ama böyle çantalar bölümünde çok şık çantalar buldum. Bunlar böyle tam boyut <laughs> olarak benim sevdiğim çanta türleri. Bu markayı daha önce hiç görmemiştim. Çok beğendim bunları. Calvin Klein, Tommy hepsinde indirimler var. Kesin bakmanızı öneriyorum bunlara. Hem hediyelik çok güzel hem kendinize <laughs> yani gerçekten çanta ihtiyacınız varsa mutlaka bir bakın diyorum. Aynı şekilde botlar ve postallarda da indirimler var burada. Seçenek olarak da çok güzeller. Hani daha fazla bütçe ayırmak isterseniz eğer H&M'de gösterdiklerimin böyle Tommy postalları da var. Şimdi de Penti'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada da çok fazla pijama ve iç çamaşır seçenekleri var. Ev terlikleri falan da var. Bunları yine hediye olarak Zeynep'in kanalında izleyebilirsiniz. Biraz şimdi pijama takımın kalite kontrolü yapacağım. Boy sorunu yaşıyorum şu an. Bir saniye. Tamam. Saten bir pijama var. Şöyle kırmızı o kadar güzel ki. Üzerinde böyle küçük kalpler var. Daha koyu kırmızısından. Fiyatı 270 lira. Saten pijamalar genellikle pahalı oluyor. O yüzden hani bunun fiyatı bence normal. Aa, indirimde hatta 161'e düşüyormuş. İndirimdeymiş. Aklınızda olsun. Eğer pamuklu pijama isterseniz onların da seçenekleri var. Mesela bu takım 190 lira. Burada da var böyle. Yine bu da 190 lira. Burada açık hallerini de göstereyim size bu şekilde. Hani bence bundansa mesela bu daha şık ve bu da zaten 160 <laughs> liraya düşmüş. O yüzden bu alınabilir ama hani bu da daha sıcak tutar <laughs> sonuçta hani pamuklu olduğu için. Eğer pamukluları tercih ederseniz bunlara da bakabilirsiniz. Bu arada illa yılbaşı konseptli olmasına gerek yok derseniz böyle pijamalar da var ve bunlar da çok güzel ve fiyatları 100 lira. Burada çok tatlı koyunlar var. Ben bunu çok beğendim. Biz şimdi Watsons'a geldik. Burada çok güzel bir indirim var arkadaşlar. Hem bakım ürünlerinde hem makyaj ürünlerinde aklınızda olsun bence. Eğer kozmetik alışverişi yapacaksanız Watsons'a bakabilirsiniz. Fiyatlar bayağı düşmüş çünkü. Far paletlerinde falan %60'a varan indirim var. 50 liraya böyle büyük büyük paletler. Al ömürlük kullan zaten bunları <laughs> yani.
Kesinlikle.
Her renk de oluyor içlerinde.
Bak mesela şu 35 liraya düşmüş. Şoktayım şu an.
Baksana aynen tam da yılbaşına uygun böyle ışıltılı.
Evet, 35 lira doğru.
Çok güzel.
Ben de şunları tavsiye ederim bu arada. Şu aşağıdakileri. Ben de şu soldakinden var.
Hı hı.
Bunlar böyle kalp şeklinde highlight gibi ama böyle pembeli olduğu için allık olarak da kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Ha, ben hiç kullanmadım bunlardan.
Işıl ışıl mükemmel.
Yine bu arada o far paletleri falan hediye olarak da güzel olur. Bir kız arkadaşınıza hani çok bence bayağı mantıklı bir hediye.
Evet, kesinlikle. Evet evet.
Watsons'tan çıktık şu an Şaşkın Bakkal'da. Bu arada fark ettiyseniz zaten hava kararıyor.
Bak.
<laughs> Akşam oldu gerçekten.
Biz saatlerdir alışveriş yapıyoruz. Dikkat et de aman.
Saat kaç şu an?
Saat 6'ya 20 falan var.
9'da da sokağa çıkma <laughs> yasağı başlayacak.
Tik tak tik tak.
Gerçekten zamana karşı yarışıyoruz.
<laughs>
Bu arada cadde bence hani İstanbul'da böyle yılbaşı ruhunu yaşayabileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi.
Aynen öyle. Hem ferah.
O yüzden aynen huzur da oldum bugün burada.
Değil mi? Bence de çok keyifliydi.
Aynen. Her yerde süslemeler falan var. Birazdan hatta daha da kararınca bunlar yanacak. Daha da güzel olacak.
Aynen. Bir de mesela biz şimdi elimizde paketler falan var ama bir kahve Starbucks'tan falan bir kahve alıp bir yürüyünce bile insan havası değişiyor ya.
Aynen.
Öyle bir zamandayız ki maalesef.
Aynen gerçekten. Bu kafeler kapalı mesela ama herkes kahvesini alıp ya banklarda oturuyor ya kafelerin önünde oturuyor. Hani yine aynen bayağı insan var aslında.
Yürüyüş falan yapıyorlar.
Böyle çiçekçiler, cadde bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Böyle işte. <laughs>
<laughs> Biz alışverişlerimizi tamamladık. Kız kıza alışverişimiz. Siz de dahil oldunuz. Böyle çok güzel bir gün geçirdik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Sen de keyif almışsındır.
Aynen. Güzel tavsiyeler verdik kesinlikle.
Aynen.
Bunun devamını da mutlaka yapalım.
Güzel bir gün oldu. Aynen. Artık tanıştık. Bizden sık sık videolar gelir arkadaşlar.
<laughs>
İstek videolarınızı aşağı yorum olarak bekliyoruz. Konuşamadım. Şimdilik Zeynep'e veda ediyoruz.
Ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs> Şimdi eve geldim. Size kokinaları göstermemiştim. Bunları aldım caddeden. Yakında bir ev süsleme videosu da çekeceğim. O yüzden evde çok güzel duracağını düşündüm. Burada Trendyol kargom gelmiş bugün. Siparişlerim bu ayki. Bunları da yine bir kombin videosu çekeceğim. Bugün dışarıda çok fazla tabii deneyemedik ama sizin için bu aldıklarımı her zaman zaten üzerimde Instagram'dan da denemeli olarak gösteriyorum. Penti'de de indirim vardı. Ben de çorap aldım. Penti'nin bende puantiyeli bir çorabı vardı ve gerçekten çok seviyorum onu. Yani genelde ben zaten siyah <laughs> giydiğim için siyah üst siyah etek altına onu giyiyorum ve gerçekten çok güzel bir kombin oluyor ve çok dayanıklı, çok sağlam çoraplar. Normalde ben kaçırırım <laughs> yani çorapları ve o puantiyeli çorapla mesela Belgrad'a falan gitmiştim. Hani böyle dağ bayır falan geziyoruz ve benim altımda mesela o var ve hiçbir şey olmadı. Aklınızda bulunsun derim. Şimdi de yine böyle çeşitlerini aldım. Bu böyle kalpli. <laughs> Biraz fazla romantik. Bir de arkadan böyle düz şerit gidenini aldım. Dediğim gibi bunlar böyle eteklerin altında gerçekten bence güzel duruyor. Bugün gerçekten güzel bir gündü. Umarım sizler de keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Ben Zeynep'le tanıştığıma çok mutlu oldum. Çünkü yani gerçekten çok samimi ve içten bir kızdı. O yüzden çok güzel bir gün geçirdi. Dediğim gibi eğer bizden istediğiniz istek videolar olursa aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Yine çünkü buluşur çekeriz yani. Çok uzakta oturmuyoruz çünkü. O da çok güzel oldu. Onun kanalı için de gerçekten çok güzel bir yılbaşı hediye önerileri videosu çektik. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Hemen Zeynep'in kanalına gidip o videoyu da izlemenizi öneriyorum. Hatta benden gidenler gidip orada yorum bıraksınlar. Ben de bakıyor olacağım yorumlara. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.